Sizlerle neden sevgilin yok adlı teste başlayacağız. Hemen başlayalım. Evet. Hemen birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Peki sizce bu bir ilişkinizin olmama nedeni ne diyor? İhtiyacım yok, vaktim yok, isteğim yok, keyfim yok. İsteğim yok abi ya. O kadar ya. Hayır. Can sıkıntını nasıl geliştirir? Film. Film izlemeyi çok severim. Film bayağı izlerim ya. Benim film ya çok iyidir. Filmi severiz. Bilim tabii ki de. Çok güzel oldu. İyi görmek için ne yaparsınız? İyi giyinirim, mesaj yaptırırım. Masaj yaptırırım. Düzenli bakım yaparım. İyi bir uyku çekerim, dinlerim. İyi giyinirim. İyi giyinirim. İlk karşılaşmada etkilenmek için ne yaparsınız? Dururum, güzel giyinirim, zevkimi konuştururum. Hareketlerimi doğru seçmeye çalışırım. Evet, aynen. Hareketlerimi doğru seçmeye çalışırım. Bu kadar. Kalabalık bir arkadaş ortamında ona kendisini nasıl fark ederim? Dans ederek kazara ona çarparım. Sık sık önünden geçer. Eşe dosta laf atarım. Kahkahalar atarım. Kahkahalar atarım böyle ha diye. Tatil günleriniz nasıl geçiyor? Uyuyarak erkenden güne başlarım. Temizlik yaparım, sıkılırım. Erkenden güne başlayalım abi. Böyle spor. İlk karşılaşmada dikkatinizi çeken ne olur? Tavırları, bakışları, erkek hareketleri, konuşmaları, tavırları. Aradığım sevgili, her dediğimi yapar, güvenilir ona, beni fark eden, beni fark eden abi tabii ki yani. Seni fark etmeyecek ne okuya yarayacak lan? Salak mısın? Geç abi. Allah. Bok mu oldu, ne olduysa. Amına kodum. Hadi. Geçecek inşallah. Beni fark eden. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Kötü bir şey olmuş. İkinciyi atlamışız, ondan onu geçmiyormuş. Salak gibi geçmeye çalışıyorduk. Neyse devam ediyoruz yine de. Hastanızın ve ilgiye, şefkate ihtiyacınız var. Hastasınız ve ilgiye, şefkate ihtiyacınız var. Sevgiliniz sizin için ne yapsın? Bitki çayı demlesin, çorba yapsın, doktor getirsin, güzel bir film yok, güzel bir film yok. Hemen geçelim hemen. Hemen geçelim bakalım biz neymişiz. Buradan reklamlar da veriyoruz. Süper olur.
Evet. Hadi. Yine mi geçmiyor? Geçeceğim mi artık be? Şunu kapatalım hemen. Reklamlar, reklamlar. Bekliyorsunuz ki o gelsin, her şeyi hazırlasın. Siz de ilişkinin içine yaşıyorsunuz. Bedavacısınız. Bir miktar. Hiç duygusal yatırım yapmıyor. Kendinizi açmıyorsunuz. Daha sosyalleşmiyor. Birbirleriyle karşılaştırabileceği ortamlardan uzak duruyorsunuz. Bu durumda nasıl olsun ki sevgiliniz birinci çıkın dolaşın, gösterin kendinizi ki beklemeyin. Siz de aldatın ki yine olmazsa bu testi bir daha çözün demiş. Neyse arkadaşlar, bundan daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olarak bundan daha fazla serisini falan devam ettirebilirsiniz. Neyse, hoşçakalın, görüşürüz.